Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi <clears throat> Django içerisine kısmen giydirdiğim linklemeyi göreceğim şekilde yapı hazır. En son videoda CSS, statik CSS ayarlarını yapmayı videolar uzamasın diye durdurmuştum. Bir tane örnek gösterip bırakmıştım. Şimdi hepsini tamamladım. Linkler şeklinde zaten ayarlamıştık. Burada template'imiz bu şekilde çalışıyor. Ben burada şunu yaptım. Demiş olduğum gibi. Şimdi sadece şurayı kapattım. Şurayı kapattım. Sadece index sayfası için sayfada işte devam eden işte servisler, işte sınıflar, işte indirimdir, price'dır, team ve blog kısımlarını şöyle küçük parçalara ayırdım. Bir tanesini açacağım sadece. Bunu yaparken de bu ayırdığım sayfaya sadece load static etiketini ekledim. O da herhangi bir şekilde image'dir, CSS'tir vesaire varsa bu sayfada bunun yüklenmesini istiyorum diye Django'ya bildirdim. Buraya yazdığım sadece HTML kod ve statik kodlar için şu anda sadece HTML kod ve statik kodlar için bir satır Django parametresi. Onu da getirdim. <clears throat> Burada diğer klasörlerin hepsinde aynı mantık buraya çağırdım. Şimdi bu yapıda bu kodların hepsi indeksin içinde olabilirdi. Bu da dosyayı böyle daha alta doğru uzun ve karmaşık hale getireceği için ben çözümlerimi bu şekilde yapıyorum demiş olduğum gibi. Temelde ne hazırlamıştık? Base HTML. Base HTML'de header ve footer sayfalarımı getirip bir temel taslağın içerisine bıraktım. Sonra bu taslakta bütün sayfalarda hazır aynı olan şeyleri dosya içeriğini hazırlamış oldum. Sonra bunu bir tane şu sınıf üzerinde göstereyim.
HTML kodlarını çıkardıktan sonra burada base HTML'i getirip buraya extend ediyorum. Bu sayfada da load static, yani static dosyalarını yükle diyorum. Gene base HTML içerisinde söylemiştim. Ben bütün kodlarımı, yani tekrar etmeyen kodlarımı buradaki block content içerisinde yazacağım diye söylemiştim. Onları da böyle yazmıştık. Temel olarak kurgu bunun üstüne kurulu. Statik güncellemeleri, daha doğrusu güncelleme demeyelim, statik yollarının gösterimi Django'da şu an bu şekilde benim yapmış olduğum yöntemde. Burada image'i gördük. Header'ı ve footer'ı açarsak orada şurada olduğu gibi CSS dosyalarını nasıl çağıracağımızı gördük. Footer'da da aynı şekilde JS dosyalarımızı nereden çağıracağımızı gördük. Yani nasıl bir mantıkla. Onlar da zaten statiğin altındaki klasörü ben yol olarak gösterdim hepsine. Ve bütün dosyalarımı oraya kopyaladığım için template parçalamayı bir yöntemini ben bu şekilde anlatmış olmuş oldum. Şu da yapılabilir. Yani eğer bunu temel anlamda Django işini yapmış olursam bu template'e <clears throat> burada Yoga for Health kısmı, bak şimdi ben servisteyim. Serviste Yoga for Health kısmı tekrar eden bir veri. Ana sayfadaki şuradaki Yoga for Health'la. Şimdi bunlar niye iki kere yazdık? Bunları da bir kere yazıp yine aynı şekilde birbiri içerisine çağırarak bu işi daha kolay, daha kolay demeyelim, biraz daha parçalayarak çözebilmiş oluruz. Ama tabii bunu burada yaparken şu var. Şimdi View'da yazacağımız fonksiyonlar, buraya yollayacağımız data kısmı önemli. Şimdi bu sayfalar statik, sabit sayfalar olduğu için Şuna dikkat etmek gerekecek. Şimdi ben View'da <clears throat> şöyle gelecek olursam temel olarak ne olduğunu sorayım. Bunun nasıl olacağını düşündükten sonra daha uygun bir yol bulunabilir. Şimdi ben View'da şuraya geldim. Mesela buraya index içerisine işte yazdım, yolladım kodu. Yani Yoga for Health ile ilgili kısmı. Ama ben index içerisine yazıp yolladığımı benim burada gösterebilirim. Yani bu dosyayı parçalamış olsam bile bu dosyanın içinde gösterebilirim. Ama bunu serviste görmek istediğimizde bu aynı kodların içerisine, yani şuradaki serviste de şöyle küçük bir örnek yazarak göstereyim ya. Servis diyorum, eşittir. Bunun modelini yazmış olduğunu varsayıyorum. Objects all diyelim mesela. Şimdi bunun modeli bende var. <clears throat> Bunu buraya yazdık. Ben bunu şöyle yapacağım. Şimdi ben bunu getirip servis dosyası içerisine de yolladığımda bunun buradaki servis içerisinde bu kodları tek bir kere yazmış olmak istersek eğer şöyle diyorum. <clears throat> Bir tane bunu Türkçe yazacağım. Servis şöyle olacak. Buraya sadece şimdilik load static diyeceğiz. Burada. Şimdi ben bu dosyayı <clears throat> hem indeksin içinde hem serviste kullanabilirim. <clears throat> Ama burada view'da yazmış olduğum parametrede ben bir index HTML'in içerisine bir servis HTML'in içerisine iki ayrı yere bunu yollamam gerekiyor. Sıkıntı yok. Ama <clears throat> ben şimdi sadece servisten gelen dosyayı burada gösterirsem, yani for i in service şeklinde yazdığımı varsayıyorum. Sadece Yani ben bu linki yolladığım için servis linkini açtığımda servis linki çalışmayabilir. Çalışmayacaktır daha doğrusu. Burada şöyle bir ihtimal var. Ben iki parametreyi de burada servis olarak yazıp yollar isem o da ben burada her iki tarafta da aynı kod içerisinde çalışma yapmış olacağım için düzgün çalışacaktır. Kısaca bir tane örnek hazırlayayım ben. Hızlıca şurada bir tane model oluşturalım. Sadece title alanını yolluyorum. Models nokta charfield maximum length 100 dedim. Aynen, başka bir alana şimdilik gerek yok. Biz kodumuzu hızlıca derler isek burada ls dedik. Source view bin activate python manage make migration diyorum. Ben kendim model oluşturduğum için migration dedim. İlk migrate işlemini yaptığım için Django kendi yapılarını da buraya kurdu şu an. Şunu yapalım. Admin panelinden bir değişken girmek için create super user, doğru yazdım sanırım. Doğru yazmışım. Şimdi hızlıca tabii şunu yapmak lazım. Hızlıca admin panelinde bunu gösterelim.
Mesela şimdi ben bu kodun nasıl yazıldığını hatırlamadım. Hızlıca gelip internette bakıyorum. <clears throat> Nasıl yazılıyormuş? Ha, bir de şöyle bir model. Biz de hızlıca bunu alalım. Yani her defasında her şeyi bilmeniz gerekmiyor. Aslında et yokmuş. List display dedim. Title'ım vardı benim zaten sadece. Bakıyorum, sanal ortamım çalışıyor. Geldim. Giriş yaptım. Services dosyam var. Şöyle geldim. Bir değişiklik oldu orada. Ona bakarız neden böyle çalıştığına. Merhaba. Yoga diyelim. Kaydettik. Çalıştı. Şimdi site tarafını açalım. Hızlıca View'da bunu tanımlayalım. Şimdi bunu tanımladık. Bunlar servis dosyası içerisine geliyor dedik. Şimdi ben <clears throat> buraya Türkçe olarak servis yazmıştım. Bunu şöyle göstereceğim. For i in servis dedim. And for i nokta title. Şimdi ben <clears throat> bunu servis <clears throat> dosyası içerisine yolladım. Tabi bu doğru bir yöntem mi? Bunun üzerine düşünmek lazım. Şu an aklıma geldiği için bu şekilde tekrar yapabilir miyiz diye göstermiş olmayı istedim. Şimdi bunu buradan sildim. Ben kendi dosyamı .html olarak buraya çağırdım. Bunu aynı zamanda indeksteki servis kısmına da çağırmış olmak istiyorum. Bakalım bizim dosyamız doğru çalışacak mı? Biz servis kısmına ne yazmıştık? Tabii şöyle.
Biz şunları temizlememiz gerekiyor. Şu page header kısmı için gerekli. Bunu servisin kendi içerisinde gene işlememiz gerekiyor. Biz tekrar eden kodları değil, tekrar etmeyenleri aldık. Ne demiştik? Merhaba yoga demiştik. Bu sayfaya geldi. Şimdi servis sayfasına bakıyorum. Servis sayfasına da geldi. Dolayısıyla biz buraya bu kodu bir kere yazdık. Daha doğrusu projemizde bu kod bir kere yazıldı. Şuraya View'ın içerisinde hem burada hem burada aynı anahtar key ile yolladığımız için gözüktü. Bu doğru bir yöntem mi? Bu birinci yöntem. Yani daha farklı olarak bu isimleri farklı da seçebilirdik. Hani buraya indeksten gelecek servis, buraya da servisten gelecek servis, doğru anahtar kelimelerle diyelim. Buraya if ile bir sorgu yazıp hangi URL'den geldiğine göre burada o kısmın nasıl çalışacağına karar verebilirdik ama şu anda bu site temel olarak zaten burası sürekli değişen bir alan olsa da hem burada hem de ana sayfadaki bölümde hep aynı değerleri göstermesini istediğimiz için bu yöntem doğru bir yöntem. Sürekli değişen bir içeriğe sahip olsa dahi. Sanırım bu video şimdilik bu kadar yeter. Benim buradaki amacım şuydu. Şimdi servis dosyamı açtım. Servis dosyamın İngilizce servis HTML dosyamın içerisinde sadece tekrar eden kodlarımı servis HTML'e yazdığım kodla şurada çağırdım. Aynı şekilde gittim bunu ana sayfada da çağırdım. Bu kodları sadece bir kere yazmış olarak getirip iki farklı HTML template'in içerisine servis ettim. Dolayısıyla artık bu kodu ben şey tarafında da iki kere yazmamış oldum. Yani HTML kodunu ben direkt yazıyor olsaydım evet kopyala yapıştırla iki farklı seçenek elde edecektik belki ama iki kere yazmış olmayacaktık. Yani Django'nun yapısına ya da Django'nun yeteneklerine şey yapabilmek için ne derler? Django'nun yeteneklerini kullanabilmek için bu yöntemi böyle yaptık. Ben şimdi sadece bunu denedim Yoga for Health için ama burada Yoga Class bunun için de aynı şey geçerli.
Şöyle geliyorum. Aynı şekilde burada mesela şeyler var. Yine tagler var. Ha, bunlar çalışıyorlarmış mesela. Sadece işte Hatha Yoga, işte Body Balance gibi. Bu olay tamamen farklı. Kategori ve kategoriye göre ürün ekleme. Ama burada çalışan mantıkla geliyorum. Ana sayfada tıkladığımızda öyle gözüküyor mu? Gözüküyor. Ana sayfada da aynı mantıkla yapmış olduğumuz kategori yöntemini bu sınıf için bu yoga class kısmı için aynı mantıkla çalıştırabiliriz. Mesela price kısmında burada gösterilen ana sayfadaki price planla buradaki price plan aynı. Yani burada atıyorum 10 tane de paket olabilirdi. Ama burada 10 tanesini mi 3 tanesini mi göstermek istedi. Slider mantığıyla ayarlayabilirdi. Bunun için de gene bu kodları bir kere yazarak aynı sonucu elde edebilirdik. Yani Django'nun bize sağladığı kolaylıklardan faydalanabiliriz. Bu videoluk da bu kadar yeter. Uzadığı için kusura bakmayın ama bu bilgilerin ilerleyen zamanlarda projelerinizde faydalı olabileceğini düşündüğüm için anlatmış olmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.